Bir dönemin unutulmaz ismi sanatçı Harika Avcı uzun süredir herkesten uzak bir hayat yaşıyordu. Avcı sevenlerinin karşısına bir yapay zeka klibiyle çıktı. Sanatçı Onur Akay da klip üzerinden Harika Avcı'yı eleştirince hayatının şokunu yaşadı. Hapis cezasına çarptırıldı. Akay cezaevine girmeden önce tüm yaşananları da sadece Kanal D Haber'e anlattı.
Ben gibi biraz sen de yarala ve akın uçurumun dibine sen de çakıl.
Harika Avcı'nın durumunu gündeme getiren ilk kişi olarak müzik eleştirisi nedeniyle 3 günlük zorlama hapsine tabi tutuluyorum. Hakkımda hem konuşma yasağı hem de tedbir kararı aldırmış.
Uzun süredir ortalarda yoktu. Harika Avcı yıllar sonra yapay zeka klibiyle gündeme geldi.
Ben gibi biraz sen de yarala ve akın uçurumun dibine sen de çakıl.
Klibi çok konuşuldu, çok eleştirildi. Avcı'yı eleştirenlerden biri de sanatçı Onur Akay'dı.
Ne hakkımda 3 gün zorlama hapis cezası çıktığını duydum. Böyle bir hukuki yaptırımla karşılaştım. Çok şaşırdım, çok üzüldüm. Bir eleştiride bulundum. Hem şarkısını, özellikle de klibinin yapay zeka ile çekilmesini eleştirdim. Onca sene sonra insanlar onu görmek istiyordu çünkü.
Onur Akay'ın Harika Avcı ile ilgili son yazılarından sonra Harika Avcı konuyu yargıya taşıdı. Bakırköy 1. Aile Mahkemesi tarafından Onur Akay hakkında konuşma yasağı ve tedbir kararı çıkartıldı ve 3 gün hapis cezası verildi.
Bu bence sanat camiası için hiç hoş bir şey değil. Aslında ben sadece Harika Hanım'ı eleştirmedim. Kaldı ki kendisi de beni eleştirebilir.
Fotoğraf değil bu. Ne diyor? Bunu da yapay zeka falan demesinler.
Yakınları Onur Akay'ın hapiste olduğunu biliyordu ancak kendisinin bundan haberi yoktu. Hapis kararını öğrenen Onur Akay evinin bulunduğu Balıkesir'in Edremit ilçesinde teslim olacak ve Burhaniye cezaevinde 3 gün hapis yatacak.
Ben pazartesi, salı, çarşamba günü hapse girer çıkarım. Ne yapalım? Zaten yazdığım bir de roman vardı. Tam da finalindeyim. Orada bitiririm.
Ben gibi biraz sen de yarala.